Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango, Çöp Adam dizisinden artık daha büyük sorumluluklar üstlendi. Çöp Adam dizisiyle farklı yeteneklerini ortaya koyma adına önemli bir fırsat bulundu. Elçin Sango, peri karakteriyle dikkatleri üzerine toplamaya devam ediyor. Diziyle birlikte sosyal medyada daha çok konuşulmaya başlanan en popüler kadın oyuncu listesinde 10. sıranın arasında yer alan ünlü oyuncu, Güzel performansı ile hayranlarını mest etti. Peri karakterinin iyileştiğini görmeyi ve çok isteyen geniş bir hayran kitlesi var Çöp Adam'ın. Çöp Adam projesinde reytinglerde genel ortalamalarda bakıldığında fena değil peri tedavi olması ve iyileşmesinin sonrasında neler yapacağını insanları çok merak ediyor.